Sıra direldi. Aha benim köpeğim. Benim erkek. İki de neydi benim bu?
Hmm.
Birini zehirlediler de orada sıçraya sıçraya öldü zavallım.
Kim o zehirledi teyze?
Ne bileyim ben anam kim ettiğini bilmem.
Mahalledekiler mi?
Mahalle etti herhalde.
Üzüldün mü zehirlenince?
Bir hiyanetli. Ha zehirlenmiş çocuk geçirmedim oraya.
Sen üzüldün mü köpeğin zehirlenince?
Üzülmemi ne çocuk çok ağladı. Biz zehirlenmiş demedik de.
Can taşıyorlar değil mi?
Ha?
O köpekler can taşıyor değil mi?
Ha. Sakraya sakraya öldü zavallım. Ta telefon ettirdim payra part şey geliyor mu diye getirsin şeyi diye paytar diye geline.
Acı çekti değil mi?
E neden ben getirsem ne veren demiş ağzından köpük köpük gelip dur sünmüş zaten.
Hmm.
İyileşmez. Bak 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 ben bu yavru işte o yavru vereceğim sana.
O yavrular kimin? He, onu vereceksin.
Bu değil bu değil bunu verme.
Bu senin köpeğin mi? Peki senin köpeğini e, korunaklı bir yerde mi?
Ha bu benim şey.
Yani zehirlemezler değil mi? Hani korkuyor musun?
E burada ya, burada ya işte korkuyorum.
Zehirlerler diye korkuyor musun?
Zehir. Korkuyorum korkuyorum zehirlerler diye. İşte neydi bu? Oğlan aldı gel.
O zaman söyle ne de köpekleri zehirlemeyin de.
Ha? Desene varsa dinleyemiyor. Ya bak. Şimdi ben buna her gün için bakıyor çıkarmış dışarı gel gel gel. Gel gel.
Hı.
Kocaman oldu galiba. Nasıl bu?
Seviyor musun teyze bunu?
Emme bunun ne kabahati var?
Hı hı.
Sevmem mi köpek mahluk sevili?
Onu
Bak şimdi bak oraları kapattım ben oradan çıkmış yine geri bak.
hı. Hı.
Bunun yatağına bak. Gördün mü göstermiyor teyzene.
Sen bakıyorsun değil mi?
Bakma mı yemeğe?
Allah razı olsun teyze senden.
Gördün değil mi? Suyu bak tabak.
Hı.
Gördün değil mi? Göstermiyor. Çok çok kızıktı.
Saklıyorsun değil mi? Zehirleyecekler diye. Bu köpeği saklıyorsun.
Ha. Ha ya.
Allah razı olsun.
Ha gördün değil mi? Buna bakmıyor. Bunlar başkaysa ne etmez.
Yapmaz teyze.
Yapmaz. Benim tavuğu köpeği yedi mi? Aa, sülalen diye. Köpek değil mi? Hepsi bir de. Dur, dur.
Hı hı. Dur, dur teyze. Dur, dur.
Dur, dur. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi diyor arabaya binelim.
Ay canım. O çok küçük.
Ben seni götürürüm oraya.
Hı hı. Tamam.